Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serhat Doğan, Z bin kullanıcısıyım. Ufak tefek bilgilerden bahsedeceğim size. Çağlar abinin videosunda bir yorum gördüm. Kawasaki Z bin incelemesi gelir mi diye. Biz de buna istinaden video çekmek istedik güncel bir şekilde. Rahmetli Barkın abimiz, Allah rahmet eylesin, nurlar içinde uyusun. yedi yıl önce bir Z bin incelemesi çekmiş. Biz de daha güncel bir video çekmek istedik. Umarım beğenirsiniz. Motorumuzdan kısaca bahsetmek gerekirse bin kırk üç C C Kawasaki Z bin iki bin on beş model. yüz kırk üç beygir. Egzozumuzla birlikte tahminim yüz kırk beş yüz kırk altı beygir. yüz on bir Newton metre torku var. Ekstra olarak egzozumuz var. LeoVince katalizörlü. Birazdan sesini dinleteceğim size. Ekstra olarak dikiz aynalarımız var. Dikiz aynalarımız mevcut. Daha kaslı ve seksi bir görüntü veriyor. Ön siperliğimiz var. Ve daha yeni Heltec markası Quick Shifter taktık. Sadece up olarak yukarıya doğru, aşağıya olmuyor. Biliyorsunuz ki Çağlar abiyle birlikte biz videolar çekiyoruz Çağlar abinin kanalına. İçerikler üretiyoruz. Şimdi motora cold start verelim. Sesini bir dinleyin. Şimdi bir yol testine çıkalım. Ufak bir teker gösterisi. Quick Shifter nasıl çalışıyor Z binde? Daha önce görmedim ben çünkü Z binde Quick Shifter takılanı. Hadi bir yol testine çıkalım arkadaşlar. Şimdi bir deneme sürüşüne çıkıyoruz. Evet.
Şimdi burası benim en sevdiğim yerlerden biri. Ben çekmiş. Allah! <laughs> Abi sen var ya manyaksın ya. Allah! Evet, lastiklerimiz alıştı. beş, dört, üç. Emniyet güçlerimiz çok güzel cezaları var. Çok güzel yaptırımları var bu konuda. Şimdi arkadaşlar kırmızı. Birinci vites kalktık. Çağlar abi geçsin. Çok rüzgar var arkadaşlar. Acayip rüzgar var. Acayip rüzgar var. Yani motorun üstünde zor duruyorum. Abi çok güzel sesim var ya. Her viteste alev atıyor.
Gazla. Abi bu Quick Shifter olayı çok güzel bir şey. Özellikle Z bin gibi bir makinede çok başarılı olmuş. Çok beğendim. Gördüğünüz gibi Quick Shifter sorunsuz çalışıyor. Telefonda zaten bir aplikasyon uygulaması var. O aplikasyon uygulamasından kaç bin devir, kaç bin devirde kesmesi gerekiyor. Her şeyi zaten uygulama gösteriyor size. Türkçe dil desteği de var. Tabii Çağlar abinin makinede orijinalden var. Orijinal bir makineden var Quick Shifter. Yukarı ve aşağı olarak var onda. Bize sonradan takıldı. Daha bir hafta oldu takılalı. Abi çok güzel egzoz patlatıyor makine ya. Havalar güzel olduğunda biz Çine virajlarına gidiyoruz arkadaşlar sürekli.
Evet, yağmur geldi. Evet, aynen. Buranın yolları çok kötü o konuda. İnşallah yakalanmayız biz yağmura. Evet, şu an yağmur yağıyor arkadaşlar. Geçmiş olsun. Evet, çok güzel bastırdı. Oo, gördünüz mü? Amına koydum. Benim egzoz alev atmıyor ama ses anlamında çok güzel. Bak işte, bak, bak işte, bak işte. Bu yaptığın iş mi senin şimdi? Sinyal nerede sinyal? Allah Allah. Ben yolumda gidiyorum. Çok sıkıntı şu an bizim bu viraj konuları. Evet, bir motorcu arkadaşımız daha.
Sabit gazla vites düşürerek virajlara girmeye çalışıyorum. Dıştan içe doğru. Çünkü Bodrum'un ilk yağmurları bunlar. Asfalt köpürüyor. Sabun gibi kaygan oluyor. Fazla yatırmadan Çağlar abi geldi. Çok tehlikeli. Çok güzel bastırdı yağmur. Bu da böyle bir video olsun arkadaşlar. Kötü oldu biraz ama umarım güzel bir video çıkartabiliriz. Virajlarda gaz kesmek, fren yapmak çok tehlikeli. Fazla yatırmadan sabit gazla. Evet abi. Umarım çantam çok ıslanmamıştır. Maalesef yağmura yakalandık. Dostlar, dün hava şartları nedeniyle videomuz yarım kalmıştı. Bugün hava biraz daha güzel.
Videonun sonu için çekiyoruz. Bodrum'da düz bir yol bulmak çok zor. Şimdi şuradan. Quick Shifter çok güzel çalışıyor. Lastikler çok güzel tutmaya başladı. Birinci vites. iki, üç.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Biz de size çekelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.